Profesyonel ve amatörün farkı nedir? Bir profesyonelin kendisine sorması gereken beş çok önemli sorudan bahsedeceğiz. Başımıza bir problem geldiğinde veya hayaller yolunda bir engelle karşılaştığımızda bir profesyonel nasıl düşünür, bir amatör nasıl düşünür? Bu konulara değinmiş olacağız ve nasıl hayallerimizi problemlerimiz karşısında daha da büyüterek bu problemleri etkisiz hale getirebiliriz? Bundan bahsetmiş olacağız bana göre. Hayaller yolunda yine çok önemli bir video olmuş olacak. Amacı videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Bir profesyonelle amatörün farkı ne? Mesela profesyonel daha yaşlı olduğu için mi? Profesyonel. Tabii ki hayır. Daha yetenekli olduğu için mi? Bu da tam bir ölçüt değil. Çünkü birçok yetenekli ama profesyonel olamamış, amatör kalmış insan var. Veya çok çalışması mı? Bu soruya cevap hem evet hem hayır. Amatör neye nasıl hazırlanacağını bilmez. Profesyonelse neye nasıl hazırlanacağını bildiği için o konu üzerinde, yani doğru teknikler, doğru araçlarla sürekli çalışarak ve evet çok çalışarak profesyonel olur. Bir şeye sadece çok çalışmak bizi profesyonel hale getirmez. Doğru araçları doğru şekilde yapmak gerekiyor. Peki bu sonuçtan şöyle bir şey mi çıkıyor? O zaman şans. <laughs> İşte bunu amatörler düşünüyor. Profesyonellerin başarısına amatörler şans deyip geçiyor. Kendi başarısızlıklarına ise şanssızlık diyor. Şans, neden sonuç ilişkisini bilmeyen insanların uydurduğu bir şeydir aslında. Eğer neden sonuç ilişkisini biliyorsan ortada şans diye bir şeyin olmadığını da bilirsin. Bu kanalda Milyarder gibi düşün, milyarder ol diye bir kitap paylaştım. Beni milyoner yapan kitap diye. Orada Scott Anderson, yani bu kitabın yazarının babası, bir sendikaya üye olduğunda maaşının dört katını alabilecek bir seviyeye gelebiliyormuş. Fakat sendikanın sınavı her daim açılmıyor. Babası sürekli olarak soruyor, açılacak mı açılacak mı? Onlar diyor ki belli değil tarihi. üç yıl sonra da olabilir, beş yıl sonra da. Babası sanki yarın o sınav olacakmış gibi çalışmaya başlıyor. Sonra bir gün diyorlar ki birkaç gün sonra sınav olacak. Diğer herkes kalırken o sınavdan onun babası geçiyor ve maaşı dört katına çıkıyor. Diğerleri ona aa ne kadar şanslısın diyebilir. Ama işte burada bir profesyonel bir amatör arasındaki farkı görüyoruz. Hazırlanmak. İşte burada hazırlanmak doğru şeye, doğru tekniklerle sürekli olarak hazırlanmak demek. O yüzden oyun profesyonellere göre aslında basit, amatörlere göre zor bir hale gelir. Ben mesela motocross enduro'ya başladığım ilk sene iki bin beş senesinde her şey bana zor geliyordu. Ama başta üç aşama var, tamam mı? Amatör şöyle başlar. Her şeyi biliyorum. Yani sonuçta parkur var, motosiklet var. Ben dokuz yaşından beri motosiklet üstündeyim. Yaparız. <laughs> Yani her şeyi biliyorsun. Ama bir biniyorsun motora, tam olarak öyle olmadığını ilk düşmede anlıyorsun. Ondan sonra bir profesyonele danışıyorsun. Diyorsun ki ya ben burada nasıl başarılı olabilirim? Bir abimiz vardı, Kemal abimiz. Profesyonel bir motocrossçunun yazdığı bir kitabı Türkçe'ye çevirtmişti. Tuğla gibi.
Yani öyle bir kitap getirdi ki teknikler, işte nerede duracaksın, ne yapacaksın, neler yapacaksın, yani yüzlerce şey. Bir amatör bir profesyonel baktığında böyle görür, tamam mı? Ya bu kadar şeyle nasıl uğraşıyor bu adamlar? Ben de tam olarak bunu dedim. Yani bunları motosikletin üstünde düşünsem ben motosikleti kullanamam. O kadar çok şey var ki. Fakat profesyonel şöyledir. Onların hepsiyle tek tek ilgilenmiştir. Onları bilinçaltı seviyesine indirmiştir. Daha sonra kafasında onun üç ya da beş şey vardır. Yani onu üç ya da beş şeye indirmiştir. Diğer her şeyi yapıyordur ama otomatik olarak bilinçaltı seviyesinde. Birçok amatör şunu söyler, ben burada kalmaya razıyım. Bu kadar şeyle uğraşamam der. Atıyorum on bin lira kazanıyor. bir milyon kazanan bir insana soruyor nasıl yapıyorsun? O diyor ki bak şunları yapman gerekiyor. Bir sürü şey çıkartıyor önüne. Ben bunların hepsiyle uğraşamam diyor. O rahatlık alanında kalmaya devam ediyor. Onlarla tek tek uğraşmaya başlayıp da onları bilinçaltı seviyesine getirdiğinde belli bir seviyede o da artık bir profesyonel gibi düşünmeye başlıyor. üç ya da beş şeyle ilgileniyor. Diğer her şey otomatik oluyor. Bir profesyonelin kendisine sorması gereken olmazsa olmaz beş sorudan bahsedeceğim bugün. Birinci olarak ben nereye gittiğimi biliyor muyum? Şimdi sokakta birini çevirsek, nereye gidiyorsun amca, dayı, teyze desek, markete gidiyorum, manava gidiyorum, işe gidiyorum, eve gidiyorum, tatile gidiyorum. Ya herkes nereye gittiğini bilir değil mi? Eğer birisi sana şöyle bir şey söylerse, nereye gidiyorsun? Bilmem. Nasıl buraya geldin? Bilmem. O adama ne deriz? E sen kaybolmuşsun. Hayatının bu aşamasına nasıl geldin? Bilmem. Nereye gidiyorsun? Hayalin ne? Bilmem. E sen kaybolmuşsun demiyoruz. Nereye gittiğinden habersiz. Buraya nasıl geldiğinden habersiz. E dolayısıyla kaybolmuş. Nerede olduğunun farkında değil. Nereye gideceğimiz? İzmir'e mi gidiyorsun? Amerika'ya mı gidiyorsun? Net, detaylı olarak belirli olması lazım. Doğru tekniklere sahip misin? Neyle gideceksin oraya? Elinde ne var? Bisiklet mi var? Araba mı var? Metrobüsle mi gideceksin? Otobüsle mi gideceksin? Uçakla mı gideceksin? Ben bu aracı kullanmayı biliyor muyum? Üçüncü olarak çok çalışmaya niyetli misin? Çok param var, niye çalışıyorsun diyor. Hayalin gücünü anlamamış. Cristiano Ronaldo'nun paraya ihtiyacım var. Birçok isim sayabilirim sana. Belki binlerce isim sayabilirim. Paraya ihtiyacı olmadığı halde özveriyle çalışan insanlar. Çok çalışmak onun için bir sorun değil. Tam tersi zevktir. Dördüncü olarak bir nedenim, bir amacım var mı? Bu çok önemli bir şey. Hayat amacın belli mi? Neden o hayali kuruyorsun? Bu belli mi? Amacın, nedenin ne? Ben Amerika'ya neden gidiyorum? İzmir'e neden gidiyorum? Çünkü aksi halde yolda bir problemle karşılaştığımızda, ki buna da geleceğiz, o problem çok büyür. Hayal yolunda ben bu problemi neden çekiyorum ki dememize neden olur. Eğer bir nedenimiz, bir amacımız yoksa. Neden gidiyorsun oraya? İzmir'e? Bilmem. E yolda işte lastiğim patladı. Geri dönelim ya, boş ver. Niye gittiğimiz bile belli değil dersin. O yüzden bu çok önemli. Benim mesela hayat amacım azmimi ve hayal gücümü başkalarına örnek olarak ve onları motive ederek tamamen dürüst şekilde yaratıcılıklarını ortaya koymak için kullanmak. Bu neden çok önemli biliyor musun? Yolda yapacağın eylemin niteliğini bu amaç belirliyor. Seni yolda motive eden şey bu amaç oluyor. Örneğin bir problemle, bir engelle karşılaştığında işte diyorsun azmin gücü bu. Azmedeceksin, bu problemi aşacaksın ki Örnek olabilesin. Hayalini bıraktığında örneğin on kat kazandıracak bir iş imkanı var. Benim mesela hayatımda avukatlık var, pilotluk var. Yani benim hayallerimden belki on kat, yirmi kat ben şimdi bugün başlasam kazanabilecek durumdayım. Diyorum ki hayalin gücü. Dolayısıyla seni çelemiyor. Veya manipülasyon edebilirim ben insanlara ve dolayısıyla hayalime çok hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Hayallerimi paylaşıyorum bu kanalda. Diyorum işte Maserati Levante Jeep bugün alırım. Ama diyorum ki benim lükse harcayacağım para yüzde onu geçemez. E dolayısıyla bu beni tutuyor. Bunu da paylaşıyorum. Böyle düşünmemiz gerektiğini. Alırım işte jipi, bak böyle çektim falan. Birilerini manipüle ederek bir şeyler satıp o sattığında hayaline ulaşmak değil mevzu. Dürüstlük. İşte hayat amacına uygun olması. Yani dürüst bir şekilde mi yapıyorsun yaptığın şeyi? Amaç bu kadar önemli. Yani senin bütün eylemlerinin niteliğini belirliyor. Hayaline ulaşma yolunu belirliyor. Ve dolayısıyla beşinci aşama. Sonuçlar mı beni yönetiyor, ben mi sonuçlar? Hızlı bir şekilde bir şeyleri yalan yanlış yaparak bir şeylere ulaşmak değil mevzu. Amazon'un sahibi Jeff Bezos'un bir sözü var. Amerikan askeri birliklerinin sözü bu. Yavaş giden pürüzsüz gider, pürüzsüz giden hızlı gider. İnsanlar bir acele, bir koşturmaca peşinde. Hayal yolculuğunun tadına varmıyorlar. Yani Ankara'ya gidiyorsun. Bolu'da camları açıp o ormanın kokusunu bir al. Yolda bir dur, bir keyifle yemek ye. Bir kahve iç. Keyif yap yani. O yolculuk keyfe dönüşsün. Ankara'ya gittim. E ne oldu yani? Ne gördün yolda? E, hiç. Hayal yolculuğu da böyle. Yani şu anda bir holding sahibine, bir başarılı profesyonel sporcuya git sor. Sana yolda gelmiş başına aksilikleri anlatacaktır. Problemleri anlatacaktır. O problemlere daha sonra biz keyif olarak bakacağız. Diyelim ki başına bir problem geldi hayaller yolunda. Bir amatör o problem altında eziliyor. Diyor ki şu borcumu ödeyeyim, başka bir şey istemiyorum falan. Küçük düşünüyor yani. Yani o probleme odaklanmış. Neye dikkat verirsen enerji oraya gider. Neye enerji verirsen o büyür. Probleme odaklanacağına, hayaline odaklandığında ki bir profesyonel bunu yapar, o problem küçük kalır. Mesela Grant Cardone'dan bahsediyorum. Daha önce diyor arabama aldığım yakıt bana çok büyük bir şeymiş gibi geliyordu. Problem gibi geliyordu diyor. Zor karşılıyordum. Uçak hayal etmeye başladım diyor. Gulfstream beş yüz elli. İki kanadına toplam elli beş bin galon yakıt alıyor. Yılda üç milyon dolar sadece operasyon maliyeti var. Bunları düşündüğümde arabama koyduğum yakıt küçücük kaldı diyor. İşte böyle düşünür profesyoneller, başarılı insanlar, kazananlar. Yani o problemi büyütmek yerine hayalini büyütür. Ve bu sayede o problem küçücük kalır. Düşünsene şu anda yüz bin liralık problemin var diyelim. Senin hayalin bir milyon. Bir çırpıda ödersin. Ama işte ona odaklanırsan o çok büyür. Ona ulaşman çok zorlaşır. Zaten bizim bütün yaptığımız hayallerimizi normal, küçücük bir hale getirmek. Biz hayallerimizi büyüttükçe, büyüttükçe, büyüttükçe o problemler küçücük nokta kadar kalmaya başlıyor. Ve ona göre yaptığımız eylemler de büyüyor. Sonuçlar da büyüyor. Ve işte bu sonuca bağımlılık da ortadan kalkıyor. Çünkü süreç, Bu süreç keyif haline dönüşüyor. Ve bir profesyonel gibi düşünmeye başlıyoruz. Neye, nasıl hazırlanacağımızı çok iyi biliyoruz. Her şeyi bildiğimizi zannetmiyoruz. Yani bir sürü detaya özellikle çalışıyoruz. Daha sonra üç beş şeye ineceğini biliyoruz. Nereye gideceğimizi biliyoruz. Araçlarımızı, tekniklerimizi sağlam tutuyoruz. Çok çalışmaya niyet ediyoruz hayallerimiz yolunda ve bir nedene, bir amaca sahip oluyoruz. O sonuçlar mı bizi yönetiyor, biz mi sonuçları yönetiyoruz kısmına geliyoruz. Bir şeyler olmadığında belli bir süre demoralize olmuyoruz. Bana desen ki YouTube maceranda nelerden keyif aldın? Ben sana ilk beş ayı söylerim. En zorlandığım aşama. beş ay geçti, beş yüz aboneye ulaştı mesela kanal. Yani düşünsene, bir arpa boyu yol kat edemedi. Her gün video yüklediğini düşün. beş ay boyunca. İşte bu bana mesela belki on sene sonra çok daha tatlı bir anı gelecek. O anda belki zorlanıyorsun. O anda belki evet kötü hissediyorsun. Bu problem dört nokta dokuz milyon aboneyi düşündüğünde küçücük kalıyor. Seni devam ettiren şey bu büyük hayaller oluyor. Dolayısıyla işte motivasyon da bu sağlıyor. Sabrı bu sağlıyor. Sürekliliği bu sağlıyor. Bunu sana sağlayan şey, esas şeylerden birisi de o neden, o amaç duygusu oluyor. Ve nereye gideceğin de belli olduğu zaman seni kimse durduramıyor. Hiçbir problem. Bazen yavaşlıyorsun, bazen hızlanıyorsun, bazen evet kendini çok iyi hissetmediğin dönemde oluyor, bazen çok iyi hissediyorsun ama devam ediyorsun. Önemli olan da bu. Hayallerin büyüdükçe problemlerin küçücük kalıyor. Ve bu sayede sen bir hayat profesyoneli oluyorsun. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.